C H P Ordu Milletvekili Doktor Mustafa Adıgüzel, mecliste düzenlediği basın toplantısında, Gençlik ve Spor Bakanlığı'ndan, vakıf ve cemaatlere, fütursuzca, para aktarıldığını söyledi.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda kaynak eksikliği nedeniyle birçok temel hizmet yapılamazken kaynaklar özellikle iktidara yakın olduğu bilinen bazı vakıf ve cemaatlere fütursuzca aktarılmaktadır. Üniversitelerde yüz yüze eğitim başlamasıyla beraber yurt eksiği, barınma eksiği ve beslenme sorunları çıkmıştır. Bir K Y K yurdundaki yatağa karşı tam on bir öğrenci gelmektedir. Hem barınma sorunu hem beslenme sorunu varken bunları yapmak yerine, bu temel hizmetleri yapmak yerine kaynaklarımız hem Spor Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı hem de Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bu vakıf ve cemaatlere aktarılmaktadır.